Ne diyeceksin de hadi. En kötüsünü hazırladım kendime.
Alzheimer başlangıcı. Birkaç yıl diye düşün. Çok hızlı ilerlemez. İlaçları da var kullanabileceğimiz. Onlarla uzun süre kontrollü gideriz.
Uzun süre dediğin?
3-4 sene.
3.
Belki.
3 bahar, 3 yaz. 3 güz, 3 kış. Hep topu bu kadar. Sonrası?
Sonrası senden haber almak zor. Durursun ama görmezsin. Duyarsın ama anlamazsın. Bahçeni düşün. Bahçendeki sebzeleri, meyveleri. Yaprakların hala canlı görünür. Ama toprağın altında olduğunu sen bilmezsin.
Emin'in ayakları onu eve getirmiş ama bir türlü apartmandan içeri sokamamıştı. Bir süre bahçede dolaştı. Arkadaşının söylediklerini uzun uzun düşündü. Nihayet bahçenin arka tarafına geçtiğinde yere eğildi, elini uzattı, yeşil bir sapı ucundan tutup çekti.
Bir süre sonra elinde tuttuğu havuçtan farkı kalmayacaktı. Yaprakları hala canlı görünecek ama Emin aslında toprağın altında olduğunu bilmeyecekti. Yaşadığını bile fark etmeyecekse ne anlamı vardı ki bütün bunların? O anda bir karar verdi. Verdiği kararın nelere sebep olacağını bilseydi belki de bu kadar acele etmezdi.